Evet, şimdi şuna geldik. Mert birazcık gel bak. Bir, bir dakika dur. Mert dilini uzat. Tamam sok. Arda gel. Emir gel.
Ha biliyorum.
Dilini uzat.
Söyleyeyim mi? Acı mı?
Ne bu?
Acı.
Acı mı? Çok mu acı?
Pul biber.
Neyse.
O kadar da acı değil tabii.
Pul biber anne.
Dur hemen sizi söndüreyim ateşleri.
Ben biliyorum ya. O kadar acı değil ya bak.
Yuttum. Aa, meyve suyu. Ee, ben daha fazla. Meyve suyu istiyorum. Muzlu. Evet.
Oldu bu. Mert seninki neydi?
Vakum gibi çekiyor Emir.
Seninki ne Emir? Muzlu herhalde. Benimki kakaolu.
Benimki de muzlu. Herkesin muzlu ya.
Dur daha bitmedi. Yaklaş Mert. Yaklaş Arda. Dilini uzat. Emir uzat. Emir uzat. Aa. Neydi o Mert?
Oo. Karabiber.
Muzlu.
Bravo. Yaklaş Arda.
Acı değil, tadı kötü.
Ee.
Yaklaş.
Toya.
Emir, Mert abartma. Mert abartma. Ha.
Ben ağzımda çalkaladım.
Tadını ben hiç beğenmedim.
Aynen iğrenç.
Kendime geldim.
Evet Mert aç ağzını.
Ben hala olmadı ya. Hala yanıyor boğazım.
Beni.
Arda aç ağzını.
Yemin et.
Evet.
Hayır.
Arda düdük gibi açma ağzını. Kocaman açsana. Emir aç.
Peynir. Beyaz peynir. Emir'in peyniri.
Hmm, çok güzel.
Hmm. Mis gibi.
Mert aç ağzını.
Benimki bitti.
Aç biraz daha ağzını. Küçücük açıyorsun. Ha tamam.
O ne Mert?
Söyleme Mert, bekle. Aç ağzını Arda. Arda aç ağzını.
Ha bunu biliyorum, güzel.
Aç ağzını Emir.
Emir sen beğenirsin. Hmm, helva. Oo helva.
Hmm.
Mert yaklaş. Küçük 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 küçük. Arda yaklaş.
Fanta, Fanta, kola, kola.
Kapat Arda, o kadar açılmaz ağız.
Kola, kola, kola baba, kola. Kola baba doğru mu?
Yaklaş Emir.
Kola. Ben söyledim ilk önce.
Sana ilk verdiği <laughs> Sana ilk verdiği için olabilir mi?
Kola beyaz. Ay beyaz kola diyorum ya. Kırmızı kola.
Kırmızı kola mı?
Kırmızı kola mı var mı?
Mert dilini uzat.
Bence.
Söylemiyorsun Mert.
Söyleme.
Arda dilini uzat.
İyi lan.
Emir dilini uzat.
Bu ne?
Dilini uzat.
Bu ne? Acı bu. Pul biber yine.
<laughs> E, aa, gel gel gel. Kalkma ya.
Bu ne baba? Hiç acı değil.
Ha, al bunu tut. Tut.
Pul biber oğlum ya.
Al Arda sen de bunu tut.
Ben de ısıyım.
Emir sen de bunu tut.
Bu ne? İçeyim mi?
Ha, ağzınız evet yanması gitsin.
Hepsini bir hepsini biteceğiz mi? Koydum baba buraya.
Tamam. Evet son. Ma.
O ne? Çok mu?
Kek bence.
Mert ağzını aç.
İçmekten bırakamıyor.
Yaklaş biraz ama çok uzaksın. Yavaş bekle.
Artık sen bunu seveceksin. Ben biliyorum.
Sana verdim mi?
He?
Ne biliyor musun?
Ben biliyorum.
Ha kesin.
Kokusundan anladım.
Ne kokusundan ben hiçbir koku almıyorum.
Emir aç ağzını.
Çikolata.
He.
Çikolata.
Düşünüyorum ki.
Çikolata baba doğru mu?
Oha.
Arda yaklaş.
Değil mi Arda düşündüğüm şey?
Bu ne?
Tamam açabilirsiniz gözlerinizi.
Bu ne?
Düşündüğüm kek.
Kek mi?
Ya,
Bravo size.
bu ne?
Oh. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolardan istiyorsanız yorumlara da yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.